Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah ne diyor? Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Yine her zorlukla beraber bir kolaylık vardır diyor.
İnşallah.
İmtihan olacağız. Mesela gayet neşeli, birden belin tutulur. Mesela tam o sınıfını geçeceğiz zannederken sınıfta kalırsın. Durduk yere başın belaya girebilir. Her şey olabilir. Tevekküllü olacaksın. Bura bayram yeri değil. Eğlence yeri değil. İmtihan ortamı, imtihan salonundasın. Sana yoğun olarak soru gelecek. Sen de o soruları şakır şakır cevaplandıracaksın Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Doğru cevaplayacaksın. Yanlış cevaplamamaya özen göstereceksin. Eğitilmiş oluyorsun. Eğitilince cennetin senin için bir anlamı olur. Yoksa eğitilmeden cennete gidersen cennetin ırmaklarına bakarsın. Irmaklar sana bakar. Allah esirgesin. Zaten öyle bir şey olmaz yani. Faraza diyorum. Yani öyle bir Allah imkan yaratmış olsa eğitilmiş bir adam düşünüyorum ben. Cennet ortamında zaten öyle bir şey olmaz da. Cennetin ağaçlarına bakar adam bir şey anlamaz. Cennetin kuşlarına bakar bir şey anlamaz. Eğitim alacaksın ki, aşık olacaksın ki aşık olarak gittiğinde senin için bir anlamı olsun. Değil mi? Cennet hanımlarına bakacaksın.
İnşallah.
Cennet çocuklarına bakacaksın. Cennet vildanlarına. Sen burada çocuk sevgisini yaşamazsan orada çocuktan ne zevk alacaksın sen? Değil mi? Burada kıymetli mobilyadan, kıymetli eşyadan, değil mi? Güzel insanlardan, güzel ağaçlardan, güzel kokudan, güzel meyveden zevk alacaksın ki Allah'ın tecellisi olarak onlardan zevk alasın.
Tabii, tabii inşallah.
Değil mi? Mesela bazı insanlar vardır antikadan çok zevk alır yahut bir şeyden çok zevk alır. Ya bir müzik parçasından zevk alır. Eğitmiştir kendini. İşte biz bu eğitim alıyoruz burada. Hazreti Adem bu eğitim almadan cennetteydi. Ne oldu? Daha hiç başlangıcında Bismillah. Allah dedi ki o meyveye yaklaşmayın dedi. Şeytan dedi ki haşa, Allah size doğru söylemiyor dedi. O meyveyi yerseniz sonsuz olacaksınız aslında dedi. Burada öleceksiniz normalde, size öyle söylemiyor dedi. Ama meyveyi yerseniz ucu bucağı yok. Ondan sonra yani Allah sizi durduramaz dedi yani. Haşa. Ona getirdi yani.